كلا إن كتاب الفجار لفي سجين.
Merhaba arkadaşlar, Ritmik D N A'dan ben Doğukan Temizer. Bugün part üçü çekmek için buraya geldik. Tekrar geldiğimiz bölgenin adı Büyücüler Ormanı dediğimiz yer arkadaşlar. Burada çok farklı ve tehlikeli bir şey yapacağız. E, aslında yapmak zorundayız arkadaşlar. E, kaydı şimdi durduralım. E, kendimize güvenli bir yer seçtikten sonra kayda devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Tekrardan merhaba arkadaşlar. E, daha demin e, ormanın girişinde e, açıklama yaptıktan sonra kendimize güvenli bir ağaç bulmak zorundaydık. E, bu ağacı uygun gördüm arkadaşlar. Şimdi bu ağacı bulmamızın tek sebebi var. Tekrardan buraya gelmemizin bir tek sebebi var arkadaşlar. Hatırlarsanız ki bir önceki videoyu izleyen arkadaşlar bilir. E, bu ormanda biz keşif yapmaya gelmiştik ve bazı muskayla, muskalarla karşılaştık. İlk etapta bir kemik gördük. Kemiğin altında bir muskaya rastladık arkadaşlar. Muskayı elimize aldığımız vakit hani bilmediğimiz bir ses duyduk. Acayip yani. İnsan sesi de değil. Ee, o sesi bulduktan sonra kaçtık. O muskayı yerine koymayı düşündüm. Tekrar geri geldiğimizde farklı bir kağıtlarla, farklı bir yazılarla karşılaştık arkadaşlar. Bu yazıları aldık. Tabii tekrar olaylar yaşadıktan sonra ormandan kaçmak zorunda kaldık. Ee, o yazıları arkadaşlar başımıza bir e, musallat olayı olmaması için hocalara danışmak istedik. Her gittiğimiz hoca bizim başımızın çok belada olduğuna kanaat getirdi ve biz de hani yardımcı olmadılar. E biz de ne yapacağız, ne edeceğiz? Tabii ki de bu olaylar arasında çok şeyler yaşadık. Geceleri kabuslar, e, hastalıklar, hiçbir işimizin rast gitmemesi. Zaten bu videonun e, gecikmesinin sebebi de bu. Allah razı olsun e, Muhammed Ali diye bir e, hoca da bize yardımcı olmak istedi. Fakat şu anda bu çektiğimiz videoyu görmüş olsa bize kızacaktır. Çünkü izin vermedi. Nedeni de şu: biz başka bir ilim sahibi bir hocaya danıştık. Kağıtları ona götürdük. Bize çok güçlü bir cinin musallat olduğuna ve buradaki bu ormandaki bulduğumuz o kağıdın ölüm büyüsü olduğunu ve o büyüyü çıkardıktan sonra o cinlerin bize musallat olduğunu söyledi. Yaşadığımız olaylar da ondan ötürüymüş arkadaşlar. Ee, tek bir şekilde biz bu büyülerden kurtulabiliriz. Hocanın bize vermiş olduğu talimatlar üzerinde bu tekrardan ormana geldik ve ormanda herhangi bir ağacın ortasında çember oluşturup büyüyü bozmamız lazım arkadaşlar. Eğer ki büyüyü bozamazsak e, bu ormandaki bize musallat olan cin peşimizi bırakmayacak ve ölüm büyüsünün yani ölüm büyüsünü çıkardığımız için aynı etkiyi bize gösterebilir diye hoca bizi uyardı. Ee, burada olmamızın tek sebebi bu hava şartlarında dahi kendimizi kurtarmak aslında. Bu konuda da videoyu almaya karar verdik. Şimdi kaydı kapatalım. Ben gerekli ekipmanları çantamızdan çıkartacağım. Tekrardan başlayacağız arkadaşlar. Kapat kaydı abi. Evet arkadaşlar, ekipmanlarımızı çantadan çıkartıyorum. Ee, kanka çek bunları. Bu sirkemiz. Bunun e, bu sirkeyle etrafı e, korumaya almamız lazım. Cinler sirkeden hiç hoşlanmazmış arkadaşlar. Sirkeyi koyuyorum buraya. Arkadaşlar bu tür sembollerle karşılaşabilirsiniz. Bunlar hocanın bize koruma amaçlı yazdığı şeyler. Bunları sebeplerini teker teker açıklayacağım size. Bunu çıkarmayayım şimdi.
İpimiz var. İpi de kullanacağız. Bunun ne olduğunu söyleyemiyorum. Çok e, özel bir şey yani söylenemeyecek bir şey arkadaşlar. Fakat sirke değil. Sirkemiz var zaten. Bunu işlemden sonra kullanacağız. Kardeşim zarfın içindekiler çıkmış ya.
Allah Allah.
Tamam. Bazı muskalarımız var. Eksik olmasını istemiyorum.
Onları ağacın arasına koy.
Bir takım ot verdi bize. Bu otu da yani her, her hepsini sıra sıra yapacağız zaten arkadaşlar ama şu anda hani e, malzemelerimizi görün diye ara bir çekim yapıyoruz. Şunları tut abi sen. Bu asacağımız.
Çiviyle.
Aynen. Bunu da tut. Çekicimiz burada. Ya bu ipler hep dolaştırıyor ya. Arkadaşlar ister inanın ister inanmayın yapılan e, bazı hani şeyler sonucunda inanın ki başımıza gelmeyen şey kalmadı. Yani inanmayan arkadaşlar olmuş bir e, Part ikide ormanda çektiğimiz videoda. İnanmayan arkadaşlara tekrar söylüyorum. Gelin kendi gözlerinizle şahit olun arkadaşlar. Biz buraya bu havada gelmemizin hiçbir lüksü yok. Hiçbir yani şeyi de yok. Para kazı para için geliyorsunuz diyorsunuz da tekrardan ben isteyenlere e, YouTube hesabımızın AdSense miydi?
AdSense. Evet.
Atabilirim arkadaşlar. bir lira bile kazandığımız yok yani. Biz para için niye böyle şaklabanlıklar yapalım ki?
Aynen.
Hiçbir şekilde kurgu yoktur arkadaşlar. İnanmayan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz bize yazsınlar. Getirelim burada gösterelim her şeyi.
Gelebilirler hatta.
Olayları da burada bizzat kendiniz yaşayabilirsiniz yani. Biz sizin için çekiyoruz. Ve şu anda büyü musallatına uğrayan bizleriz arkadaşlar. Şu anda siz bizim halimizi bilmiyorsunuz. Buraya bizi neler yani ne yollardan geçtik de buraya tekrar geldik. Ya diğerlerini bulamıyorum ya. Şu otu da tut abi. Tamam şimdi kaydı kapat. İşlem işleme başladığımızda tekrar açarız.
Tamam.
Evet arkadaşlar şimdi e, malzemeleri çıkardım ben. Gel abi, göstermem gereken bir şey var. Sarıydı değil mi kanka?
Evet.
Arkadaşlar e, ismini vermediğim bir hoca e, gideceğimiz bölgede seçeceğimiz ağaca e, bu muskayı çivilemem gerektiğini söyledi. Sirkeden önceydi. Bismillahirrahmanirrahim. Bazı okunacak dualar var. Bismillahirrahmanirrahim.
Oku.
Bunun ters düzü fark etmez mi?
Yok ya, fark etmez.
Şimdi sirkeye geçeyim abi.
Aynen.
Çevremizi alalım biraz.
Ağacın etrafını yapsan yeter ya.
Bizi de korumak lazım. Zaten biz musallata uğramışız baba.
Benim seni alabileceğim şekilde beni etrafımı yapabilirsen daha iyi olur.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Gel abi. Korkma gel. Yapacaklarımızı hatırlıyorsun değil mi? Korkmak yok abi.
Evet.
Ne yaşarsak yaşayalım bugün bunu yapmadan gidemiyor. Hani videoyu geçtim arkadaşlar. Videonun şeyini de geçtim, artık kendimiz için bunu yapmak zorundayız. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sırada arkadaşlar e, yakmamız gereken bazı şeyler var. Yapmamız gereken bazı şeyler var. Sırasıyla bunları yapacağız. Normalde hoca bunları videoya almamızı, almamamızı istedi. Ama o videonun devamı olması için bunu çekmek zorunluluğumuz oldu sanki.
Ya çoğu soran da hani ne oldu size falan ona cevap niteliğinde.
Aynen, aynen. Kalemler nerede? Kalemler burada. İlk etapta aslında bir kazı yapsak mı biraz?
Vallahi bilmiyorum. Yap istersen.
Şuraya hafif bir kazalım.
E, çok kötü sirke koktu ya.
Ya koksun baba, zaten kokusunu sevmiyorlarmış. Arkadaşlar şu anda e, video için değil, kendi sağlığımız için yapıyoruz bunu. E, biliyorsunuz ki bir, bir önceki videoda biz buraya geldik. E, burada yaşanan olaylardan sonra musallata uğradık. O hoca efendi de bize bunları tavsiye etti. Bu kağıtları böyle böyle yapmanız gerekiyor dedi. Hani şöyle cinlerle bir e, yanlış anlamayın, kimse bizi yanlış anlamasın. Buranın cinleriyle bir nevi bir anlaşma gibi bir şey. Ve buranın cinleri e, Müslümanlar da varmış burada. E, cinlerde de insanlar gibi dinlere, farklı dinlere mensup olanlar var.
Aynen.
Onlar da Allah Allah Teala Kur'an ayetinde ben cinleri ve insanları bana iman etsinler diye yarattım buyuruyor Allah Celle Celaluhu. O yüzden e, cinleri inkar eden Allah'a da inkar eder, imanını kaybeder. E, biz de bir nevi onlarla anlaşıyoruz ama biliyorsunuz ki cinlerle muhatap olmak haramdır.
Kağıda bir şey oluyor ya.
Ne?
Kağıt çıkıyor yerinden.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, hiç hiç bakma. Hiç bakma. Engellemeye çalışacaklardır.
Bu değil, bunu bir sonraki. Arkadaşlar burada e, arkadaşım, kameraman arkadaşımla benim bizzat kendimizi e, simgeleyen, bizim adımız ve bizim kişiliğimizi simgeleyen bir kağıt. Buradaki cinlerin bize musallat olduğu için biz bunda bir mühür yapacağız. Bu mühürü de gömeceğiz buraya arkadaşlar. Bu mühürden öncesinde bazı kağıtlar var. Onları yakmamız gerekecek. İşaretleri de hatırlıyorum ben zaten. İlk etapta yakacağımız kağıt bu olması lazım. Bunu da bir ayet ayet okuyup Allah Allah'tan yardım dileyerek yapıyoruz biz arkadaşlar. Kesinlikle cinlerden yardım almıyoruz.
Aynen.
Yardım alacak tek şey Allah'tır. Allah her şeye kadirdir. Ee, bu kağıt cinlerin anlayabilmesi için yazılmış bir mektup gibi düşünün bunu. Cinlere anlatacağımız şeyler bu. Bunu Allah'ın ayetleriyle okuyarak bunu bağlamamam lazım kardeşim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Hoca dedi ya zaten bir nevi sizi kurtaracak şey bu yani dedi.
Ya kurtaran Allah. Bu kağıtlar değil.
Ya tabii yok.
Bu kağıtlar cinlerin anlaması için.
O şeyde.
Tabii. Yani cinlerden artık yani cinlere bir türlü bir mesaj yani. Bir nevi bir mesaj. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la te'uzuhu sinetun ve la nevm lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznihi ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitûne bi şeyin min ilmihi illa bimâ şâ vesi'a kürsiyuhu's semâvâti vel ard ve la ye'uduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Bismillahirrahmanirrahim. Kul bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerri nefesâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Bismillahirrahmanirrahim. Kul bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvâsil hannas.
Benim bacaklarım titriyor ya.
Ellezî yuvesvisu fî sudûrin nas minel cinneti ven nas. Minel cinneti ven nas. Minel cinneti ven nas. Minel cinneti ven nas. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Alemlerin Rabbi olan Allah'a yalvarıyoruz. Allah'ın adıyla burayı terk edin ve bizden musallatınızı çekin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Birkaç sirke damlatın demişti. Hatırlarsan.
Evet.
Döküldü mü ya? Heh.
Biraz daha.
Yok, bunu hemen gömmeyeceğiz. Bekle. Şu kağıt çok önemli. Bu kağıda e, mühürleyeceğiz çünkü bunu.
Evet.
Burada kameranın pilleri de vardı da. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi şöyle koyayım. Şimdi arkadaşlar burada boş kağıtlar var. Boş kağıtları dörde böleceğiz. İkisi beni, ikisi arkadaşımı temsil edecek bu kağıttaki gibi. O küllerle bu kağıtlara parmağımızı basıp buraya gömeceğiz inşallah. Bunu da buraya koyayım. Bunlar lazım olacak. Acayip korkuyorum. Ya tekrardan buraya gelmek büyük cesaret ama kendimizi kurtarmak için mecburduk arkadaşlar.
Yapacağımız bir şey yok.
Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Hatırlarsanız arkadaşım da orada düştü. Ee, ne bileyim hani kabuslar, hastalıklar, her şey üst üste geldi. Ben kamera burada değil mi? Ben ışığa bakıyorum ama. Ya bunu nereye koyacağımı şaşırdım. Korkudan ne yapacağımı şaşırdım. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrake ve vada'na anke.
Rüzgar nasıl yukarıdan aşağı vuruyor ya?
La ilahe illallah, la ilahe illallah.
Tövbe tövbe.
Seç, kırmızı mı siyah mı?
Kırmızı.
İçindeki, içindeki ne?
Kırmızı.
Kırmızıyı mı hissediyorsun?
Ya kırmızı daha iyi bence.
Çünkü biliyorsun hissiyatla e, konuşurlarmış.
Kırmızı.
Kırmızı mı senin?
Evet.
Ya hayyul ya kayyum. Arkadaşım adına yazıyorum. Ya hayyul ya kayyum. Arkadaşım adına yazıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Arkadaşım adına yazıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Şekilleri göstermemize gerek yok aslında.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illahu, la ilahe illahu. Sana orada olduğu gibi oluyor mu?
Evet.
Kendi adıma yazıyorum derhal.
Sanki bir şey bizi baskılıyor.
Görüyor musun bak.
Bu ne ya?
Bak görüyor musun? En ufak zedelendiği vakitte bizi korkutmaya çalışıyorlar.
Evet.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Aslında bir çivi daha mı çaksak?
Gerek yok. Hemen şu işi bitirip gitmek istiyorum abi. Kendi adıma yazıyorum. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Of beynim.
La ilahe illallah. Medet ya Allah. Alemlerin Rabbi olan Allah'a yalvarıyoruz. Bir daha buraya gelmeyeceğiz. Bir daha buraya gelmeyeceğiz. Alemlerin Rabbi Allah'a yalvarıyoruz. Alemlerin Rabbi Allah'a yalvarıyoruz.
Yazdıklarını göstermiyorum.
Ha?
Haberin olsun. Yazdıklarını göstermeyeceğim. Göstermeyeceğim.
Arkadaş, ha pardon, çok özür dilerim. Ya hoca göstermeyin. Hatta hoca buraya video çekmeyin dedi.
Aynen. Ya tabii ama bize ne olduğunu, ne yapacağımızı merak edenler için
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi ben biraz korkuyorum ya.
sen devam et. Ne olur devam et. Bak engellemeye çalışıyorlar.
İnşallah Allah'ım ne olursun bizi bu şeyden kurtar ya. Çakmağı ben nereye koydum? Cebimde mi?
Görüyor musun abi?
Ne?
Gördün mü bak? Şimdi diyecekler ki siz koyuyorsunuz. Bak abi. Göster abi. Göster. Sonra diyorsunuz ki siz koyuyorsunuz. Arkadaşlar bizim hiçbir şeyle alakamız yok. Gel abi gel. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Sakın korkma.
Yine aynı.
Allah'ını seversen kaçma.
Yine aynı ses. Yine aynı ses.
Buraya gel, buraya gel.
Yine aynı ses.
Sirkenin buraya gel.
Yine aynı ses.
Yine aynı ses ya. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrek ve vedana enke vizreke ellezî enkade zahrak ve refa'na leke zikrak. Ma'al usri yusra inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ.
Ben çok korkuyorum ya.
Korkma, Allah'a sığınacağız. La ilahe illallahu, la ilahe illallahu, la ilahe.
Ha zaten bir şey yapmayacaklar. Gidelim ya.
Korkutuyorlar. Gitmiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Ya gidelim ya.
Gitmiyoruz abi. Ben bunu buradan yapmadan çıkmam. Ben bir daha onları yaşayamam.
Kağıdı tut, kağıdı tut, kağıt uçacak.
Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah Muhammed.
Abi rüzgar nasıl her yönden esebiliyor ben anlamıyorum ya.
La ilahe illallahu, la ilahe illallah. Hemen çabuk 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 bunu yapıyoruz.
Çabuk yapalım.
Çabuk bunu yapıyoruz ya. Ya yine aynı ses nasıl olabilir ya?
Çabuk, çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Çabuk ol, lütfen çabuk ol.
Ya bir sus, Allah'ını seversen bir sus. O yaşadıklarını sen de biliyorsun, ben de biliyorum.
Çabuk ol lütfen, hiçbir şey aldırış etme hadi.
Ya burada ne söyleyecektim ya? Ya Hayyul ya Kayyum, ya Hayyul ya Kayyum, ya Hayyul ya Kayyum, ya Hayyul ya Kayyum.
Unutturuyorlar ya.
La ilahe illallah. Bismillah. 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 Yine aynı şey oluyor bana. Bismillah. Allah'ın adıyla buraya geldik. Allah'ın adıyla. La ilahe illallah. Sizi ve bizi, her şeyi, yerin göğün sahibi Allah'ın adıyla. Elinizi ayağınızı bizden çekin. Musibetinizi bizden çekin. İblisin çocukları. İblisin çocukları. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. İçinden o adamın dediklerini söyle.
Tamam.
La ilahe illallah.
La ilahe.
Arkadaşlar, sakın bize büyücü e, kisvesi altında bizi eleştirmeye kalkmayın. Ee, açıklamada ben her şeyi söyleyeceğim. Şu anda açıklama yapacak bir lüksümüz de yok.
Bunları vereyim ben sana bak, koydum ben yere istiyorsan. O hoca demişti ya bunları bunları şey yapın diye.
Nerede? Hangisini?
Şunu.
Tamam, onları yapacağım. Ot değil mi abi?
Aha hoca çabuk yap, söndürüyorlar.
Donuyorum, donuyorum. Vela havle kuvvete ya.
Sönecek yoksa.
İçinde neler oluyor sen biliyor musun şu anda?
Sönecek yoksa.
Bismillah, bismillah. Arkadaşım ve benim adıma.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Bismillah. Görüyor musun? Çabuk buraya gel. Olmadı.
Söndürdüler ateşi ya.
Söndürdü ama ilk başta oldu. İlk başta oldu. Bekle. Bekle. Bekle.
Fırsat vermeyeceğiz. Kokuyu alabiliyor musun?
Evet.
İçindeki şeyleri görebiliyor musun bak? Bak. Bak. Bismillah.
Nasıl oluyor bu ya?
Bak. Çatır çatır patlıyor bak. Bak içinde bir ot var arkadaşlar. La havle kuvve. La havle ve la kuvvete.
İnşallah tesir eder ya.
Tesir ediyor şu anda. Ben rahatladığımı hissedebiliyorum. İçindeki otu görebiliyorsunuz değil mi?
İçinden yaksan.
İçindeki otu görebiliyor arkadaşlar zaten.
Orayı çekiyorum ben zaten.
Sen oraya çek abi. Şu anda boş kağıt yakıyorum. İyice otun tesirli olabilmesi için.
Yandı mı?
Korkuyorum baba ya. Çok kötü koku yapıyor.
Ya o ses neydi ya? Uf.
Yine aynı ses var. Yine aynı ses.
Evet, yine.
Bizi burada hani
Ya kabul etmeyecekler mi şimdi? Ne yapacaklar?
ahmaklar kabul etmek zorundalar. Biz buraya Allah'ın adıyla geldik. Allah'ın adıyla geldik. Allah'ın adıyla da gideceğiz inşallah. İnşallah, inşallah, inşallah. Allah'ın rahmeti. Bak.
Dökecek misin tekrar onu?
Yine söndürdüler. Bence yeter. Hiç hocayı arayıp tekrardan buraya geldiğimizi söylememize gerek yok. O bizim yaptığımızı biliyor. Bizim yaptığımızı, kurtulduğumuzu zannediyor. La ilahe illallah. Allah'ın adıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Bize musallat olan cinlere söylüyorum. Bir daha sizi rahatsız etmeyeceğiz. Bir daha buraya gelmeyeceğiz. Allah'ın adıyla bizden artık ilişkinizi kesin. Geceleri rüyalarımıza gelmeyin.
E, tutacak mı bu, olacak?
Evlerimizi rahatsız etmeyin.
Yani şey olacak mı?
Şu an oldu bu. Ben olduğunu tahmin ediyorum. İnşallah. Evet, Allah'ın izniyle.
Bacaklarım çok ağrıyor ya.
Hiçbir şekilde korkma. O ses bir daha duyulursa bir daha korkma.
Kağıt yok, kağıt yok.
La ilahe illallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Kağıt yok.
Sakın buradan çıkma. Kağıt nerede baba?
Bakmamız lazım.
Birader kağıt nerede?
Bir dakika, bakmamız lazım.
Sakın çıkma. Bekle, şurada bir kağıt var. Sen çıkma. Sirkenin, sirkeden.
Alıp gel, çabuk alıp gel, çabuk alıp gel.
Sirkeden çık.
Şarjımız bitecek. Hep, hepsini engelliyorlar.
Şarj mı bitiyor? Şarj mı bitiyor?
Evet bitecek. İstiyorsan kapatayım, devam ederiz.
Arkadaşlar şarj bitiyor şu anda. Ee, videoyu kapatalım. Yeni pilleri taktıktan sonra tekrar devam edelim. Biz de bu kağıtlara bakmış oluruz en azından. Gel abi yaklaş. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar e, içine bir ot e, attık bunun. Ot zaten böyle e, içinde belli oluyor. O kağıtları da yakmak zorunda kaldık. E, hocanın dediği talimatlara uyuyoruz. Şimdi bu şeyi, diğer kağıdı ben alayım hemen. Hemen bu işi bitirip buradan gidiyoruz abi.
Sönmesi gerekiyor galiba ama.
Sönmesi gerekiyor ama benim bekleme gibi bir şansım yok. Senin de yok.
E, yani dayanacağız artık o acıya.
Yine aynı ses çıktı. Kağıdı uçurdular, yine buraya getirdik baba. Yani bize sıkıntı çıkartmaya çalışıyorlar.
Dayanacağız artık o acıya. Yapacağımız bir şey yok.
Ya ne yapacaktık ki ya? Ben vallahi acım acı umurumda değil.
Benim de değil. Benim de değil. Yapacak bir şey yok.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bunların buradaki yazılar bizi gösteriyor. Cinler, e, cinlere biz anlatıldık e, diyelim biz size.
Bunlara baş parmaklarımızla yaktığımız kağıtların e, şeyini, külünü parmağımıza basıp buralara mühürleyeceğiz. Kendi baş, e, baş parmaklarımızla tekrardan bu kağıdın üstüne gömeceğiz.
Bir nevi kimliğimizi yapacağız yani.
Bir yere ki yani bir nevi kimliğimiz, bunlar bizi belirtecek cinlere. Kesinlikle büyü yapmıyoruz. Allah'tan yardım alıyoruz. Bunlar sadece cinlerin anlaması için yapmamız gereken şeylerdi.
Düşüyordum az daha yine.
Bismillahirrahmanirrahim. Dikkat et. Geçen videodaki gibi sakın düşme.
Biraz şey yap da söndür de bari.
Bismillah. Bismillah. La ilahe illallah.
Yap gitsin artık, dayan ya, bir an önce yapalım, bitirelim.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. Fazla bas şeye mi gerek de yok zaten. La ilahe illallah. Tamam. Biraz daha. Bismillahirrahmanirrahim. Buradaki duaları içimizden okuyoruz.
Benim adıma basabilme imkanım var mı?
Var.
Tamam, benim adıma bas o zaman ben.
Estağfirullah, estağfirullah. Kendi adıma basıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
İs. Tam tamam söyle, şey yap.
Senin adına basacağım şimdi. Arkadaşımın adına basıyorum. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz bu da bu kağıtları ve otları bunun içinde bunun içinde yakarken e, kağıtların sönmesini veyahut da büyü şey yani büyüden kurtulmamız için yaptığımız şeyleri engellememek için.
Çok belli olmuyor, bir dakika.
Cinlerin engelleyemediği şeyler.
Evet.
Bunu katlıyorum tekrardan. Tekrar bunu da göstereyim.
Evet.
La ilahe illallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Onu da mı gömecektik? Ne yapacaktık?
Engelliyorlar bak, başım çok kötü.
Ne olursa olsun oku.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne olursa olsun.
Aynen öyle, ne olursa olsun.
Esirgen ve bağışlayan Rabbimin adıyla. La ilahe illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım sen.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
O ses hala kulaklarımda çınlıyor ya.
Hatırlatma. Onlar bizi korkutmak için engelliyorlar. Engelli. Hiçbir şekilde onlara uymayacağız. Haftalardır neler çektiğimizi bir Rabbimiz bilir, bir biz biliyoruz. Bak gömdüğüm vakit çıkan şeye bak.
O nasıl rüzgar ya?
Gömdüğüm vakit çıkan şeye bak.
Şeyi, ha evet.
Unuttuğum bir şey var, farkında mısın?
Ney?
Çek burayı.
Tamam. Evet doğru.
İçindeki ot bak yok oldu.
Evet.
Bak hocanın dediği gibi, yemin ediyorum hocanın dedikleri yaşıyoruz. İyi gidiyoruz abi, iyi gidiyoruz.
İnşallah o şey yaparız ya.
Arkadaşlar bunun ne olduğunu söyleyemiyorum. Ee, hocanın bizzat kendi yapmış olduğu bir şey. Fakat sirke değil.
Sirke değil, evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu üstümüze falan değmemesi lazım.
Sakın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Biraz geriden şey yap.
Bunların ödülü gibi bir şey yani. Onları kandırmak için. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın adıyla. Allah'ın adıyla. Külün üstüne dökmemiz lazım. Bismillah. Bismillah.
Bak görüyor musun? Sanki hiçbir şey yok. Görüyor musunuz? Bismillah. Farkında mısın?
Çok değişik ya.
Farkında mısın? Bismillahirrahmanirrahim. Lan!
Ne oldu? Ne oldu?
Sakın çıkma. Allah'ını seversen çıkma.
Ne oldu?
Abi sirke, sirkenin etrafına gelir misin?
Tamam, oradayım zaten.
Sirkenin etrafına gelir misin? Bekle bir dakika.
Oradayım zaten.
Sen duymadın mı?
Yok. Ne oldu?
Tamam bir şey yok. Korkma. Korkmaya gerek yok. Çek abi.
Abi çığlık.
Bismillah.
Bu nasıl bir şey?
Korkma. Korkut, korkutuyorlar. Aynı. O kabileden. Yap.
Tövbe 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 tövbe.
Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billah, kaçma.
Ya abi gidelim bak, gidelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La tehuzuhu sinetun ve la nevmun lehu ma fis semavati ve ma fil ardı men zellezî yeşfe'u indehu illa bi'iznihi.
Ya gidelim lütfen.
Ve ma halfehum ve la yuhituna bi şeyin min ilmihi illa bima şa'a vesi'a kursiyyu's semavati vel ardı ve la yeuduhu hifzuhuma.
Allah Allah. Ne varsa yok.
Yetmiyor mu? Döktükçe döküyorum. Yetmedi mi? Ya yeter ya.
Bocala, o ne oluyor ya?
Bismillah.
Bocalar mısın lütfen? Bir an önce dök gidelim lütfen.
La havle ve la kuvvete.
Dök dök, ne oluyor?
Ya sanki dökmemişim gibi ya.
Tövbe tövbe. Biz şeyin içine şeyin içine lütfen.
Farkında mısın? Kan. Tövbe.
Hoca demedi mi sirkenin dışına şey yapmaması lazım.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bunun ne olduğunu size söylemem gerek gerekmiyor ama domuz kanı e, dedi hoca bize.
Yavaş yavaş.
Çok severlermiş. Bismillahirrahmanirrahim. Uf, çek çek şuraya çek Allah'ını seversen. Çek şurayı. Kana, kana bak nasıl süzülüyor. Ama bir de şuraya bak. Bak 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 Allah'ını seversen şurada olanlara bak. Bak. Bismillahirrahmanirrahim.
Baloncuklar çıkıyor. Ne yapıyor? Ne olacak şimdi?
Bismillahirrahmanirrahim. Bunu alıyoruz.
Alalım.
Nerede o ya? Heh.
Etrafını mı?
Şimdi bunlar kandı ya hani.
Evet.
Bizi inşallah Allah'ın izniyle bıraktılar.
İnşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu sirke.
Of. Çok kötü kokuyor.
Koksun abi, bırak. Şimdi görelim biz sizi. Hadi şimdi görelim. La ilahe illallah. La ilahe illallah. İyisin değil mi?
İyiyim.
Arkadaşlar bu videoyu...
Başıma çok kötü ağrı girdi ama.
Tamam tamam bırak. Arkadaşlar şimdi biz kaydı kapatalım. Buradan çıktığımız, e, buradan çıkıp evimize veyahut da güvenli bir yere gittiğimiz zaman size söylemem gereken birkaç şey olacak. E, şimdi inşallah Allah'ın izniyle kurtulmuş olduk.
Bol bol dua etsinler.
Bol bol dua edin. İnanmayan arkadaşları da bekliyoruz. E, bir takım şeylerden bahsedeceğim size. Onu kaydı kapatıp e, güvenli bir yere gittiğimiz zaman e, tekrardan beraber olacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Allah'a şükürler olsun evimize sağlıklı bir şekilde dönebildik. Ben inanıyorum ki büyüleri ve musallatı çözdük. Daha demin hocayı da aradık. Hoca işlemleri sordu. İşlemleri başarılı bir şekilde yaptığımızı söyledim. Hoca Allah'ın izniyle kurtuldunuz dedi.
E, ki umuyoruz inşallah kurtulmuşuzdur Allah'ın izniyle. E, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Şu anda part üçü izlemektesiniz. Biz part dördü, part dördün çekimlerini e, tekrardan kameraman arkadaşımla yapmak istemiyoruz. Sizlerle yapmak istiyoruz arkadaşlar. E, bu videoya dört yüz like istiyoruz. Diğer videomuza beş yüz like e, attınız. Teşekkür ederiz. kırk bin izlenmeye ulaştı. E, bu videoyu çekme amacımız zaten büyülerden ve musallattan kurtulmaktı. Asıl videomuzu part dörtte yapacağız arkadaşlar. Çok tehlikeli bir yere gideceğiz. Fakat yalnız gitmek istemiyoruz. E, sizle beraber gitmek istiyoruz. E, sizden de şöyle bir talebimiz olacak. Videoyu beğenip Facebook hesaplarınızda paylaştıktan sonra bize ulaşırsanız, yani Facebook hesaplarınızdan bana, zaten açıklamada hesabım var, bana mesaj atarsanız aranızdan bir kişiyi seçeceğim arkadaşlar. E, bütün ihtiyaçlarınızı da biz karşılayacağız. E, bize ulaştıktan sonra biz sizle irtibata geçeceğiz arkadaşlar. Çok tehlikeli bir iş yapacağız. Fakat bunun altını çizelim. Bir ıssız bir ormana gideceğiz bu sefer. Başka bir ormana. Büyücüler ormanı değil. Zaten bu büyü vakalarını bitirdik bu videoyla Allah'ın izniyle. Ee, bir ormana gideceğiz arkadaşlar. Orada yaşanmış bir vaka var. Onu araştıracağız. Onun e, sonrasında da bazı şeyler yapacağız. Tam tüyo vermeyeyim. Ee, böylelikle bize ulaşırsanız çok e, minnettar kalırız. Bu, bu videoyu da e, beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.